Nazım Hikmet memleket, memleket Nazım Hikmet. Kafiye için yazmadı, herkes sana memleket.
3 Haziran 1963 bu koca dünyanın koca Nazım'ı sonsuzluğa uğurladığı tarih. Yine bir usta Hasan Hüseyin Korkmazgil diyor ya, Haziran'da ölmek zor iş. Aslında bunu Nazım Hikmet için söylüyor ama bu topraklarda Haziran aylarında çok değerli isimleri kaybettik. Ahmet Arif, Orhan Kemal, Cahit Zarifoğlu, Cahit Külebi, Ahmet Muhip Dıranas gibi. Kendisine başta ülkesi olmak üzere yapılan tüm haksızlıklara karşın Nazım şöyle söylüyor. İnsanların için değil, çok seviyorum. Bunu diyebilecek kadar derin, büyük bir insan, büyük bir şair Nazım Hikmet'i anıyoruz.
Beni bekleme kaptan.
Asırda onlar yendi, onlar yenildi. Çok sözler edildi onlara dair ve onlar için zincirlerinden başka kaybedecek şeyleri yoktur denildi.
Nazım diyor ya, en güzel deniz henüz gidilmemiş olandır. En güzel çocuk henüz büyümedi. Ve en güzel günlerimiz henüz yaşamadıklarımız. Bunu kim daha nasıl anlatabilir ki?
Memleket, memleket Nazım Hikmet. Kafiye için yazmadık, herkes sana memleket.